Toplamının A cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisi sorulmuş bizlere. Bu tarz sorularda sakın payda eşitleyerek soruyu çözmeye çalışma. Yapmamız gereken ise taraf tarafa toplama işlemi yapmak olacak. Verilen ifadenin cevabına B dersek, aynı paydalar alt alta gelecek şekilde toplama işlemi yapalım. A eşittir bir bölü sekiz artı iki bölü dokuz artı dört bölü on bir. B eşittir yedi bölü sekiz artı yedi bölü dokuz artı yedi bölü on bir. Taraf tarafa toplayalım bu ifadeleri. A artı B bir bölü sekiz artı yedi bölü sekizden bir gelecek. iki bölü dokuz artı yedi bölü dokuzdan burası da bir gelecek. dört bölü on bir artı yedi bölü on birden burası da bir gelecek. A artı B ifadesinin toplamı üçe eşit olacak. Ben B'yi arıyordum. A'yı karşıya gönderdiğimde B ifadesi üç eksi A olarak karşımıza gelecek.